Herkese merhabalar. Ne Varsa Doğada Var kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizler için faydaları çok fazla bilinmeyen ve mucizevi etkileri olan ısırgan otu çayı hazırladım. Isırgan otu olağanüstü şifalı bir bitkidir. Isırgan çayı taze ısırgan veya kuru yapraklardan yapılabilir. Isırgan yapraklarını kendiniz toplarsanız eldiven kullandığınızdan emin olun. Çünkü taze otlar ciltte şiddetli reaksiyona neden olabilir. Çayı demlemek için genç ısırgan yaprakları, yani tepeye yakın olan kısmını kullanmak en iyisidir. Peki ısırgan çayı nasıl hazırlanır? Isırgan çayını hazırlamak için öncelikle bir cezveye bir fincan su ekleyip kaynatmak üzere ocağa alıyoruz. Suyumuz ocakta kaynarken ısırgan otumuzu hazırlayalım. Isırgan otunu aktarlarda kolaylıkla bulabilirsiniz. Bir fincan ısırgan otu çayı için 1,5 çay kaşığı kurutulmuş ısırgan otu kullanacağız arkadaşlar. Isırgan otunu kullanmadan önce mutlaka yıkamayı unutmayalım. Şimdi kaynayan suyumuzun üzerine ısırgan otunu ekliyoruz ve ocağımızı kapatıyoruz. Ocaktan aldıktan sonra üzerine bir kapak kapatıp 10 dakika demlenmeye bırakıyoruz. 10 dakika beklettikten sonra bir süzgeç yardımıyla süzerek bir fincana alıyoruz.
Ve artık çayımız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Günde en fazla 2 bardak içilmesi tavsiye edilir. Peki bu muhteşem ısırgan otu çayının faydaları nelerdir? Isırgan otu çayının faydaları şöyle sıralanabilir. Isırgan otu çayı idrar söktürücüdür. Kalp ve damar sağlığı için faydalıdır. Metabolizmayı hızlandırarak kilo vermeye yardımcı olur. Ciltteki aknelerin kaybolmasına yardımcı olur. Isırgan otu bol miktarda demir içerdiği için ısırgan otu çayını tüketmek demir eksikliğini giderir. Isırgan otu çayı saça çok faydalıdır. Saçların sağlıklı uzamasını sağlar ve saç dökülmesini engeller. Sindirim sistemini düzenleyici etkisi vardır. Vücuttaki kan akışını düzenleyerek kalp sağlığını korur. Ağız bakımı için ısırgan otu çayını tüketmek doğal bir çözüm yöntemidir. Ağız kokusunu giderir. Kas, eklem ve baş ağrılarına iyi gelir. Isırgan otunun cilde faydaları. Isırgan otu cilde temas ettiğinde kaşınma veya dökülmeye neden olur.
Ancak ısırgan otundan elde edilen yağ genellikle kozmetik ve sağlık sektöründe kullanılır. Su çiçeği gibi cilt hastalıklarının tedavisinde etkilidir. Isırgan otu cilt yanıklarını tedavi eder ve yanık izlerini azaltır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Lütfen görüş ve önerilerinizi ve çekmemi istediğiniz videoları yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.